Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Yes. Evet, Sude de geldi.
<laughs> Ben geldim, bensiz olmaz.
Evet, Sude'siz video olmaz. Özellikle oryantiring videosu değil mi?
Aa, tabii. Bensiz olabileceğini mi sanıyorsunuz?
Evet tabii. <laughs> Oğlum kenara çekildim ben, araba gelecek diye.
Çarpılacağım şimdi. Bak. Bak çıkışı, o eksi 10 var bak, o çıkış yeri burası. Buradan çıkacağız.
Ekson neresi?
Burası, buradan eksi 10 işte ileride.
He.
Hiç bilmiyorsun Hüseyin abi. Ben olsam ne yapacağım? Olmasam ne yapacaksın sen?
Sen olmazsa başkasını sorardım ya.
<laughs> Ben, ayıp yaptığını görüyor musun? Onu da çeksene.
Tamam. Kimlik yeterli değil mi?
Kimlik veya lisans.
Tamam.
Kimlik ve ya lisans.
Tamam. Karantina alanı uygulanıyor değil mi bütün sporculara? Eşyalar bırakılıyor. İzmir'deki gibi mi olacak yoksa farklı bir düzen mi var?
Pardon, şu anda karantina yok. Karantina yok. Göndermek isterseniz eşyalarınızı arabayla gönderebiliyorsunuz. Var mı eşya taşıma? Var arkadaşlar.
Şimdi kimlik ya da lisans diyorlar. Kimliğimizi almaya gidelim. Lisans ya da kimlik gerekiyormuş. Öyle dediler. Bacağın haline bakın. Son durum paramparça. Evet. Kimliğimizi alacağız. Şimdi aracımızın yanındayım. İçerisine gireceğim. Kimliğimi alacağım. Sonra da geçeceğim hemen. Merhabalar. Ya kimlik ya da lisans gerekiyormuş çıkış yapabilmek için. Kimliğimizi alalım gidelim değil mi? Merak ettiğim konu şurada. Çıkış yap efendim.
Çek bakayım bir arkadaşlar.
Lütfen bekler misin? Şu anda kimliğimi alıyorum.
Bir şey diyeceğim, açık mı video?
Anlamadım.
Açık mı video?
Evet.
Bir şey hani açık mı ver?
Evet çekiyor.
Tamam ver al. Şimdi şey diyeceğim. Ben sınavlara çalışmadım. Çocuk gelişim sınavına girdim. Bunu Selda Hoca kesinlikle izleteceğim. 83 almışım ben, şok. Şunu da şuraya koyayım. Aa dur lan, fotoğraf çektim bari. Sonra. Hocaya sınava çalışmadan 83 aldım anlatıyordum.
Ben de 67 aldım kopya vererek.
Ben kopyalı çekmedim. Hiçbir şekilde de hazırlamadım. Kopya çekecektik.
Efendim.
Kopya verdim ben.
Başka hoca girdi.
Tamam ver.
Allah belanı.
Çocuklar hadi bakalım şu kapıyı
Kimliği
Sonra
kapatalım.
bırakacaksan lisans
Sinek girmesin içeri.
basta fotoğraf çektim bari.
Bu lisans var ya.
Tam basma basma.
Ben iddiaya varım hepinizinkinden daha kapsamlı bir lisans bu.
Şey Zafer abi gel. Bizim hakkımızda ne düşünüyorsun?
Sizin hakkınızda çok iyi düşünüyorum.
Patika, kayak, oryantiring, kayakla. Ha, seninkinde de hepsi varmış.
İyi bir şeyler düşünüyorum. Şimdi siz bugün şampiyon olacaksınız.
Olma, o olmaz işte.
Şey bu
O olmayacak bak.
Olacak, olacak.
Onaya selamlar de.
olur olur. Neden olmasın?
Onaya selam de.
Onay ne demek?
Benim sınıfım.
Ha, 10A.
He.
10A selamlar.
Hayır, ona I love you de.
<laughs>
<laughs> 10A I love you.
Evet, burayı da takip edin. <laughs> Kimse söylemiyor, takip edin burayı da.
Tamam Hüseyin. Hüseyin abi çok güzel çekiyor. Saçımı düzleştirdim, çek.
Uğraşmış.
Sabah dün Nehir'le bir saat boyunca gülüştük, uyuyamadık. Nehir bana bakıyor, ben ona bakıyorum, gülüyor, sonra Tuana kalktı.
<laughs> Şimdi kimliğe gerek yoksa geri koyalım o zaman kimliği.
İstiyorlarmış ya.
Abi kimliği koyayım da.
Hayır.
Ben lisans ya da kimlik dediklerinde lisansı vereceklerini bilmiyordum.
Hadi koyun bakalım. Kimlik lazım
Tamam, sen çekmeye devam et.
Ve bakayım. Yoruk kamerayı aldı. Buraya koyayım mı? Tolga. İç güveysi gel.
Hayır ya.
Sen de sınıftasın.
He?
Ben geleyim mi?
Dur bakayım kolyem nasıl duruyor.
Kolyeyi çıkar demedim ben sana.
Yo, Özgür çıkarma dedi.
Keşke ben saçlarını niye saldın?
Toplarız ya.
Yakışıklılar var ya.
Sınıfa göstereceğim değil mi onu?
Aa.
Ha, oradaymış telefon.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Neyi durdurmalı?
Videoyu durdurmasınlar izle. Tolga'nınki daha güzel.
İlkokul fotoğrafı.
Askerler burada. Askerleri göremiyorum. Şu an çok korkuyorum.
Erkek.
Sen iç güveysi.
İç güveysi.
Bu benim Almanya'dan kalma fotoğrafım. Çok eski bir şey. Sen Alp'ınkine bak bir de. Kaç senesinden kalma bu?
Oğlum benimkine bak.
1980. Ananı yapma yapma. Aptal. Abarttı.
Bu sen misin? Dur bir, o sen misin?
Videoda Tolga'yı
Acıdım abi. Tamam gel sarıl. Tamam. Çık abi.
Oğlum gidiyor yürüyün şurada.
İyi Evet.
Kamera var. Ben bunu azarladım istemeden.
Hadi gelin orada antrenman yapalım.
Tamam. Muhtemelen
Bunu hemen gidince yolla, pazartesi günü İngilizce dersi var, orada izletirim ama pazar hemen yollayacaksın hepsini.
Bak hepsini pazar yollayamam efendim.
Yollayacaksın işte.
Ya yollayacağım da bak.
Bu da yörük arkadaşlar. Bu da yörük. Allah'ın yörükleri.
Bu animeci yörük.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Ayakkabı. Şey, pazar hepsini yolla. Benim pazar İngilizce dersim var, o zaman izleteceğim.
Ama bak sırayla atmam gerekiyor. İlk önce Alanya'yı gezdik ya. Marmaris pardon.
Orada, Tam onu at, sabah
Akşam geldiğimizde. Onu atarım, sonra bunu atarım, sonra şey atarım. Arasında muhtemelen 3-4 gün oynarım.
Öyle yapma işte, bir gün oynasın.
Hüseyin abi Ebone alın.
Her gün video
Ebone.
Ben o okula izleteceğim ama öyle atarsan. Öyle yapmazsan izletmeyeceğim.
İyi de akıllı tahtadan izliyorsunuz. Bir kişi 30 kişi birden izliyor ama.
Herkes hesabına verip abone ettireceğim ben.
Ya hep öyle diyorlar ama yapmıyorlar.
Biz yapıyoruz. Bunun annesi bile takibi aldı.
Vallahi 10 kişi söyledi.
Bunun annesi bile seni takibi aldı.
Vallahi mı?
Valla.
Ben gülmek için annemin yanında salak benim annem.
Sen ne salak.
Ben gülmek için annemin yanında izledim.
Şey, ama Ama açacaksın.
Annem şey diyor, abone olayım da destek olsun. Hayır ya.
Ama Ama açacaksın, tamam mı?
Hayır yani.
Pazartesi İngilizce dersim var.
Tamam. Abone olayım da destek olsun size. Var ya.
Ben
Hadi gelin dolanalım bakalım kimler var.
Hayır bir de hayır diyorum diyor utanmadan. Her neyse.
Ben de geleyim mi? Hadi ben de geldim.
Sen de gel Sude.
Bu saçlarımı düzelttim de geleyim.
Şimdi karantina alanına gireceğiz arkadaşlar.
Karantina yok.
Yok mu karantina?
Yok. Yok. Biz böyle gidebiliyoruz. Hadi ben de geleyim dur.
Ha direkt şimdi kimliği lisansı gösterip girebiliyoruz değil mi?
Hadi gel gidelim. Evet, lisansını gösteriyor memur.
Benim çıkış saatime bakar mısın? Çıkış saatime bakar mısın ya? Telefonun yanında değil mi?
Hayır değil.
Telefonun yanında olan var mı?
Yok.
Senin elinde.
Gel gel.
<laughs>
Ama saate bakamıyorum ki. Burak! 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 Heh, efendim.
Bizi çek. Biz ava gidiyoruz.
Ne avı?
Koşu.
Ava gidip avlanmasın.
Ne avına gidiyorsunuz?
Abi sen bizi çek ama döndür kamerayı. Orayı söylemeyiz.
Tamam.
İşte çekiyor mu?
<laughs> Evet. <laughs>
Mel. Orada.
Ya.
Atilla Albay nerede?
Atilla Albay kim lan? Şimdi Melda çıkışı yapacak.
45 geçiyor daha.
45 mi geçiyor? Evet.
Ben şimdi
Evet Melda, son görüşlerin neler? Çıkmadan önce.
yapamayacağım.
Şimdi geri gelecek bir.
Hayır gerçekten çünkü Isparta'dan çakıyordum. Tabii ki de yapacağım. Fehmi Hoca arkadan gelince. <laughs>
<laughs>
Yapacağım yapacağım. Bakmayın öyle hocam. Sonundan gelmeyeyim de.
Göğüste olacak.
Neden?
30 kere söylediler ama.
Tut.
Tak şunu göğsüne tak, yardım et.
Haydi Hüseyin, bravo. Hadi.
Olacak olacak.
Yürüyüşe bak, gözünü seveyim. Yani başaramayacak zaten buradan belli.
Oldu, burada gol oldu. Aslı 90 Aslı.
Ya abicim. Tövbe estağfurullah. Bu da Suriyeli arkadaşlar. Şaka yaptım.
Evet arkadaşlar, şimdi yarışımı koştum geldim. Sonuç geldim. Üzerimi değiştirdim. Şortumu değiştirmedim. Denize gideceğim çünkü. <laughs> Şimdi meraktan, yani gerçekten merak ediyorum. 13 dakika 36 saniyede yapmışım. Burada geçeyim. <laughs> Şimdi ara sonuçlara bakacağım, bakalım derecem var mı? İlk üçe girmiş miyim? Çok merak ediyorum. Yeşim bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. Yeşim buraya. Gel buraya gel. Şimdi ara sonuçların olduğu yerdeyiz. Hadi kamerayı çeviriyorum. Şimdi burada benim sonuçlar nerede? Hemen bakalım. K20, E18, B. Tamam mı? Balıkesir 11, 11, 11, 11, 11, 11, 12, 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 13, 0 gidiyor.
Niye burada? Bir dakika dur.
Ben sonuncuyum.
What the fuck, nasıl sonuncuyum lan? 13.36 diyor.
Bir şey diyeceğim ben.
Süre?
Süreyi niye göstermiyor?
11.30.
Burada niye beni göstermiyor? Şey mi?
Şey güncel değildir de. Oğlum nasıl lan?
Bu ne, ben iki olarak görünüyorum.
18B diyor.
Bir şey soracağım. Niye burada ben 2 gibi görünüyor?
Efendim? Yeşim Demir diyor 11.35, tamam işte.
Saatim mi o?
Şey hayır, süre şuradaki süre. İkincisi demek ki. Oğlum nerede 56 dakika yazıyor ya? Yeşim Demir 11.35.
Yazmıyor işte saat. Çıktığım saati yazıyor.
11.35. Ha, çıkış saati mi bu?
Evet. Hiç sesi ya bu, yürü.
Ha. Allah'ım ben de diyorum sonuncu olmuşum. Korktum bir an. Dedim bunlar nasıl 11 dakikada yapmışlar.
Manyak ya. Ben de diyorum ki ben yapamam şu an. Olmaz yani.
Ay 11 dakika diyordu, ben onu şey sandım. Hocam ara sonuçlar nerede biliyor musunuz?
Başarılı. Yaptınız mı? Telefonda.
Şey siteye giremiyoruz.
Telefonda. Şeyde çıkış yeri.
Nerede?
Gelişleri ya, yürü yürü. Yürü şu plajdan yürü gidelim. 6 dakikada bitirdim. Niye biliyor musun? 1'de çok takıldım. 1 ve 5'te.
Vay anasını. Ben sadece 4.
Bir salak gibi ya. Bir etrafıma bakmadan koşuyorum gidiyorum.
hedefte mi 5. hedefte mi ne oldu? Bakmıyor musun etraf?
Bakmadım. Ne bileyim aklım gitti o anda, zaten çok heyecanlıydım. Yarın böyle yapmayacağım.
İnşallah girmişimdir 2-3'e. De birisi arıyor, bekleyin bir bakalım.
Böyle çekeceğiz hadi.
Hello guys.
Aleykümselam.
Merhaba.
Aleykümselam direkt.
Kötü bir sonuç elde ettik.
Hayır hiç kötü değil biliyor musunuz? Ben hepsini 14 tane hedefim vardı. 14'ün hepsini bir bir gidiyordum. Bir tane bir hedefte 9 dakika harcadım. Harcamasaydım 14 dakikada geliyordum. Ama şu an 24 dakika geldi ve çok kötü bir sonuç, 8. oldum. Hayır.
Ben kötü bir sonuç yaptım diyecektim.
<laughs> Bak hepsini takır takır söyledim. Benim dediğimi anlayan var mı acaba? Çok merak ediyorum. Büyük ihtimal orayı yavaşlatıp izlerler. Akıl varsa.
Yavaşlatsınlar mı?
Yani dinlemek istiyorsanız, merak ediyorsanız dediklerimi yavaşlatıp izleyeceksiniz.
Bir sus!
Hızlanıyor, kaldırıyor.
Lan sus!
Tamam.
Sus! Susabiliyor musun?
Akşam oldu.
Efendim?
Tamam gel sana yapayım hadi.
Beni mi?
Evet.
Dördüncü oldum.
Gerçekten.
Evet.
8. oldum. Hayır.
Dördüncülüğü var ya hiç sevmiyorum abi. Ya 3 ol ya 10 ol 20 ol.
8.
Dördüncülük nedir lan?
Ya 4'ü niye beğenmiyorsun?
Beğenmiyorum abi, beğenmiyorum. Dördüncü beğenmiyorum. Ben mütevazı bir insan değilim.
Ben mütevazıyım. O yüzden benim derece almam lazım. Alamıyorum.
Yarın alalım bari.
Amin. Dualarımız bizimle.
Yanlışım da yok. Ya biri beni takip etti. Ben kimseyi takip etmedim.
Bak şehir içi parkur olunca işte böyle oluyor. Ben söyledim kardeşim iyi bir derece yapamıyorum diye.
Ama yapman lazımdı. Mesela bak ben de yapacaktım, yapamadım. Çok kötü. Çok kötü bir sonuç.
Kaçsın sen?
Bir dakika. Ben mi? 16B. İlk defa 16'da böyle bir derece yaptım.
Normalde kaçsa koşuyorsun sen?
Ben normalde 14'te koşuyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Kolum çok ağrıdı. <laughs> Tutarım kamerayı, Allah çarpsın çok ağrıdı.
<laughs>
Oh.
<laughs> O ne ya?
Vallahi.
Bir şey söyleyeceğim, benim boyum daha kısa bu arada. Bakar mısınız?
Efendim?
Boy farkına bakın. Ben bok gibi çıkıyorum böyle de ya.
Harbiden kolum çok ağrıdı.
Bakın bu Tuana. Önde de Yeşim var ama Yeşim çekemem. O kadar kolum uzun değil. Yalan söylüyor.
Yeşim sen niye önden önden gidiyorsun?
Yeşim kameraları görmek istemiyor.
Niye?
Gizli oyuncu. Benim elim ağrıyor ya.
Ya ben...
Ben tutamıyorum.
Ya hepsi doğru, ben nasıl diskalifiye oluyorum?
Birine sordun mu?
Yeşim de diskalifiye olmuş bu arada arkadaşlar.
Biri sana bir şey sordu mu?
Boş, evet. Ben de hayır dedim.
Cevap verdin mi?
Hayır, cevap vermedim. Ne diyeceğim?
Hayır falan dediğinde veya yanlış hedefe basmışımdır.
Hayır ya, hepsi doğru, görmüyor musun?
Süre, süre, süre.
Hayır, süre bir saatte bitirenler bile diskalifiye olmamış. Ben nasıl diskalifiye oluyorum?
Ha, o zaman bilmiyorum. Normalde bu şehir içi yarışlarında yarım saatte olması gerekmiyor mu?
Hı?
Şehir içi yarışlarında.
Bilmiyorum.
Ben öyle biliyorum. Konuşmayın burada. Tamam, konuşmayın. Tıp oynuyoruz.
Her neyse. Tamam. Video şu anlık bu kadar olsun.
Karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Belki yemek yemeye gideriz. O esnada da çekerim video.
Biz size geldik, bitlendik.
Benim yarışım şu anda dördüncü oldum.
Hamama gittik, keflendik.
Sıralamada dördüm.
Bugün mü veriyorlar madalya?
13.36 sürem.
Hayır ya. Yarın mı verecekler?
Görüşmek üzere.
Galiba.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Bugün birinci gün yarışım geçti. Üçüncü olmuşum arkadaşlar. Size ilk verdiğim bilgi orada dördüncüymüş. Benden önce gelen arkadaşlarım bir tanesi diskalifiye olmuş. Takım arkadaşım Burak ikinci, ben de üçüncüyüm. Bunun için bizi kutlamaya yapmaya getirdi hoca. Şu anda Marmaris'in bir yerindeyiz ama neredeyiz bilmiyorum. Marmaris'te olmayabiliriz. Çünkü Marmaris'ten bir yarım saat kadar uzaktayız şu anda. Deniz var. Adam ta denizin ortasına kadar gitmiş. Batmıyor. Hayretteyim şu anda. Buranın adı ne? Biliyor musun?
Bilmiyorum köy ve bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben yanımda ters getirdiğim için giremiyorum. Ve zaten de girmeyeceğim.
Evet, ben gireceğim.
Kimin umurunda?
Ben gireceğim.
Çarpı takmak istiyorum. Tek amacım bu.
<laughs> Hocam buranın adı ne? Hocam.
Allah Allah.
Buranın adı ne hocam? Videodayız.
Ben bilmiyorum abi.
Valla.
Bunu Özgür Hoca'ya sor.
Özgür Hoca'ya soralım. Tamam.
Ben buraya ilk defa geliyorum. Bak.
Ben de ilk defa geliyorum ve bayağı güzelmiş. <laughs> Bak denizin içindeyim şu anda, tamam mı? Bak deniz komple ama içinde video çekiyorum, rüzgar çok şu an. Abi buranın adı neymiş?
Çekme! Diskalifiye oldu Allah belanı.
Çekmeyin.
Kız Kumu.
Ben bir yerden geçmedim, sorunuz var.
Marmaris dedim abi burası. Marmaris'in Kız Kumu diye bir yerindeymiş. Oo, soğuk. Soğuk dışında her şey güzel. <coughs> Şu anda denizde yürüyorum abi bak. Hala yürüyorum. Kaç metre gittim lan? Hala yürüyorum. İlk başta yarıştığımız yerdeki deniz öyle değildi. Oradakine de girdim ben. Orada 3-4 adım atınca hemen derinleşiyordu. Burada öyle bir şey yok. Bak denizin ortasındayım. Adamlar geride kaldılar ve hala 10 numara, hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Evet işte böyle. Marmaris'in Kız Kumu diye bir yerindeymişim. Etrafı size de göstereyim. Hemen bekleyin, kamerayı çevirip geliyorum. Şimdi bunlar benim takım arkadaşlarım. Ben hala yürüyorum denizin ortasında. Bak su dizime kadar geldi. Benim boyum 1.72. Burada tekneler var. O tekneler nasıl girdi oraya madem bu kadar şeyde su? Harika bak. Burada orası var ya, kesin parmak hesabı yapalım. Gözümü yaptı, kapattım, diğer tarafa yaptım. 100 metre rahat vardır bakın. O da Melda. Melda elini salla. Evet. Salla. <laughs>
Bu arada bu su buz gibi.
Aynen su soğuk.
Felç olmuş gibi hissediyorum. O kadar soğuk. Ana taktım ıslandı.
Derinleşiyor sanırım. Buradan sonra derinleşiyor sanırım. Efendim? Evet burası yüksek, şurası derinleşiyor gitgide.
Deniz şu an geldikten sonra deniz yükseliyor. Her an
Yükseliyormuş. O kadar hızlı yükselmez herhalde ya.
Normalde şöyle bir yol yok.
Ha.
Gelgiti mi oluyormuş?
Yani normalde daha mı yüksek, daha mı alçakmış burası?
Aa,
Evet.
He.
Burada da biz yüzerek
Tamam yüzeriz, sorun yok. Sorun yok, no problem. Şuraya da kale yapmışlar adamlar. Dağın tepesinde kale var.
çıkacağız.
Efendim? Yüzerek. <laughs> Yani. Yüzme abi, zaten deniz dalga götürüyor bu tarafa doğru. Biz alsak kendimizi 10 kulaç attın mı ortasına varırsın bunun. Değil mi? Yazın gelinir ama buraya ya. Su bayağı hızlı akıyor ha. Su çok hızlı akıyor bu arada. Evet sakinleşti birazcık. Özgür hocam.
Nereye çıktık geri?
Geriye geliyorlar.
Gerçekten çok iyi burası. Kız kumu. Değil mi? Yanlış söylemiyorum adını. Herkese tavsiye ederim diyeceğim de ben şu anda üşüyorum ya.
Mayıs'tan sonra gelelim.
Aynen, yazın olacak. Gerçi yazın olsa da burası tıklım tıklım olur yazında.
He?
Bir tane boş yer kalmaz burada yazın. Değil mi? Bir de şey ya, her taraf böyle çoluk çocuk dolu olur.
Tam çocuklarını ortaya bir yere.
Aynen öyle zaten abi, hiç boğulacak şey yok. Burada kim boğulacak? Denizin ortası. Harbiden ha. <laughs> Derinlik yok, bir şey yok. Valla orada taş varsa.
Kayaya kadar gidelim.
Abo. Nasıl rüzgar var ama. Yangın çıkmış sanırım şu karşıdaki dağlarda. Evet. Geçen yıl yangından dolayı şu anda şu üst kısımlar şöyle dağların üst kısmı kararmış durumda. Yangın olmasaydı çok daha güzel olacaktı. Evet, bu da koşturuyor Tolga. Tolga! Yarışalım mı? Yarışalım mı?
Kayaya kadar. Kayaya kadar.
Yok, tamam. Abi kamera tutar mısın?
Ben çekeyim.
Şu anda kayaya kadar yarışıyoruz.
Hadi. 1, 2, 3. Hadi.
İbrahim. Aa, kamerayı tutamıyor. Beni uçuruyor.
Bir daha mı yarışacağız? Tamam. Ferdi abi sen kamerayı tut abi.
Kayaya kadar hadi.
Ama bak şimdi. 1, 2, 3.
Gel.